Burası arka, arka cephe kapalı balkonu. Bu şekilde. Şöyle salonu var. Hemen balkonun devamı bu şekilde böyle görüldüğü gibi mutfakta kuruş masraf yok. Burası bu şekilde yatak odası. Yani burada oturma odasının servisi yine aynı şekilde. Burada da balkon var. Köşe olduğu için her taraftan güneş görüyor. Yine burada misafir odası ve burada da bu şekilde çocuk odası. Toplamda yüz on metrekare net kullanışlı daire.